Konya sofrasına hoş geldiniz.
Evet canlar, şimdi Mustafa abinin yanına doğru gidelim. Selamünaleyküm.
Vay kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim, nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldin. Bursa'da yiyip yiyebileceğin en güzel etli ekmek bizde.
Bir Konya'da yedim böyle güzel etli ekmek. Bir de burada yedim.
Etli ekmeğimizin özelliği odun ateşinde olması ve uzun olmasıdır. Mustafa'cığım, etli ekmeğimiz tamamen kaburga etinden yapıyoruz. Konya mutfağı dedik ama bamyacorbası olmazsa olmazlarımızdan. Konya denilince etli ekmek gelir akla ama tridimiz olmazsa olmazlardanız. Ankara yolu Büyükşehir Belediyesi arkası Konya sofrasındayız. Bugün size 1.42 uzunluğundaki etli ekmeğimizi yaptık. Yanında mezelerimiz ve yayık ayranla birlikte 170 TL. Mekanımız 3 katlıdır. Yer sofrası ve ayrıyeten masalarımız da mevcuttur. Haftanın her günü açığız. Herkesi bu sofraya bekliyoruz.
Afiyet olsun.